Hastanın hemşirenin yüzüne tükürmesi iş kazası mıdır? Değerli izleyiciler, normal kazaların dışında hastanelerde de enteresan iş kazaları olmaktadır. Kan ve tükürük bulaşları olmaktadır. Geçtiğimiz hafta bir sağlık kuruluşunda hasta hemşire hanıma kızmış, yüzüne bir balgam atmış. Tükürük yoluyla bulaş olabilir. Hemşire hanımın yüzü temizlendi. Hastanın bulaşıcı bir hastalığın olup olmadığını araştırıldı. İnsan Kaynakları Müdürü kazayı iş kazası olarak bildirecek miyiz demişti. Ben de evet, iş kazası olarak değerlendireceğiz. Gerekirse adli vaka olarak da işlem yapılabilir demiştim. Yine başka bir sağlık kuruluşunda bir hastaneden kan alınırken kan sağlık personeli yüzüne gelmişti. Hasta bulaşıcı hastalığı olan bir hastaydı. Tıbbi olarak gerekenler yapıldı. Gözlüksüz çalışan sağlık personeline savunma verildi, uyarıldı. Bu kazada iş kazası olarak bildirildi. Yine benzeri bir olay sağlık kuruluşunda acilde dikiş atarken çalışanın gözüne kan sıçramıştı. Gözlük kullanmamasından kaynaklanan bir durum ortaya çıkmıştı. Kan yoluyla bulaş olabilirdi. Bunların dışında hastanelerde kurallara uymamaktan, dikkatsizlikten, işe gereken ehemmiyetin verilmemesinden, kesici ve delici alet yaralanmaları, temizlik yapıldıktan sonra kaygan zeminlerde uyarı levhasının konulmadığı, zeminin iyi temizlenmediği için çalışanların düşmesi çok sık olmaktadır. Sağlık kuruluşlarında en tehlikeli durumlardan bir tanesi de MR'a uyumlu oksijen tüpüyle ve sedyeyle girilmesidir. Bu tür olaylarda can kaybı olabilir. Değerli izleyiciler, hastanede çalışanlara işe giriş muayenesinde bulaşıcı hastalığın olup olmadığına dair tetkik ve tahliller yapılmalı, gerekirse aşı ile koruma sağlanmalıdır. Yapılan işe uygun kişisel koruyucu donanımlar kullanılmalıdır. Her işte ve her iş yerinde tehlikeler vardır. Risk analizleri yapılıp gerekli tedbirler alınmalıdır. Kalın sağlıcakla değerli izleyiciler.